Aa, karakterin değişti kıyafetin değişince. Hadi git, geç kalacaksın randevuna.
Randevumdayım zaten Azra'cığım. Senin için geldim, senin için hazırlandım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sanem ve Bora'nın evliliğini Çolpan kabullenmeyecek ama Sanem ve Bora kararlarını verdi ve ayrılmayacaklar. Çolpan ise bu kararlılığı görüp bu evliliği kabullenecek. Efe ile Efe ise Azra için e, yeni bir aşk başlayacak. E, Efe Azra'ya aşık olacak ve kötü günleri geride bırakacaklar. Peki sizce Efe ile Azra aşkı olur mu? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.